Ya psikolog bey, psikolog bey, bu kazıklardan bıktım. Ne yapacağım? Aklımı kaybettim ben. Bana lazım bir terapi. Verme sonra paraları. Dinle sen terapimsi. Bedava lan, vallahi bedava. <laughs> Merhaba. <laughs> Terapimsi'nin 3. bölümüne hoş geldin aşkım. <laughs> Ben yine sarhoş gibiyim gördüğün üzere. Bugünkü konumuz arkadaş gazı. Şimdi arkadaşlar, en büyük kazıklardandır bu. Çünkü arkadaşlar bilirsiniz ki değer vermemiz gereken varlıklar. Arkadaşlara değer veriyor muyuz? Evet. Kazıkları yiyor muyuz? <laughs> Evet. Şimdi birkaç tane not aldım. Hem kendi hikayelerimi anlatacağım. Terapideymişim gibi zaten artık bu seriyi biliyorsunuz. Hem de böyle yani genel olarak arkadaşlıklar gerekli midir, gereksiz midir, hangi tür kazıklar vardır? Bunları beraber konuşacağız ve aşmaya çalışacağız. <laughs> Umarım bu zamana kadar hiçbir kazık yememişsindir aşkım. Ama yediysen de problem değil. Hepimiz yiyoruz yani bir noktada, o yüzden okey. <laughs> Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeceğim. Bir tane bölüm çekmek istiyorum. Abone ol konuşmasını atlıyorum artık. Olursan sevinirim, seni yerim. Bir tane bölüm çekmek istiyorum aşko. Sizden gelen terapiye ihtiyaç duyduğunuz <laughs> aşko yani acil bu konu hakkında konuşalım dediğiniz yorumları, hani ben şöyle bir şey yaşadım, buna bir çözüm bulalım dediğiniz yorumları bu videonun altına istiyorum. Bana DM'den de atabilirsiniz ama öncelik bu videonun altındaki yorumlardan olacak. Onları alacağız. Onlarla beraber bir bölüm yapacağız. Ben size bir terapi sunacağım. <laughs> Neyse aşko, sorununa derman olmamı istiyorsan yoruma bırakmayı unutma. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar önemli ama doğru arkadaşı seçmek de bir o kadar önem taşıyor aşko. Ben hiçbir zaman doğru insanı seçemedim. Sevgililerde olduğum gibi arkadaşla da seçemedim. Evet, bu doğru. Zor bir durum değil mi bu? Yani şöyle ki benim hiçbir zaman aşırı kalabalık bir arkadaş grubum olmadı. Çok şükür Tanrıma. Ama küçük de olsa yani 2 ve üzeri arkadaş gruplarında her zaman bir problem çıkıyor. Bu arada bu bölümde mum yaktım. Mumlardan şeyler çıkıyor, alevler çıkması normal de bir şeyler de çıkıyor. Umarım ofisi yakmam. Yakarsam yani Öykü Hanım da beni yakar. Çok yanmayın. Yanarsanız üfleyeceğim bunları yani. Bir noktada da dekor diye de yani sonsuza kadar bunlar kalmayacak. Devam edelim. <laughs> Benim fokusum kayıyor her bölüm ya. Uf. Bundan rahatsız olacaksınız diye de ödüm kopuyor. Ama terapimsi bu yani. Zaten normal olsaydın <laughs> bu seriyi izlemezdin diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Büyük arkadaş gruplarında dediğim gibi yani hep her zaman bir bokluk çıkar. O yüzden ben hep böyle 3 kişilik falan arkadaş gruplarında yer edinmeye çalıştım bu yaşıma kadar, 25 yaşıma kadar. Ama başarılı oldun mu Özgür diye soruyorsan hayır.
3 kişilik arkadaş gruplarında da ben beceremiyorum. Her zaman bir bok çıkıyor. O kadar fazla kazık yedim ki ben arkadaş, inanamazsınız. Terapimsi Bey size de anlatıyorum bir noktada, yani bana yardımcı olmanızı talep ederekten siz de bir kulak verin, dinleyin. Bedava ama olsun, dinleyin yani beni lütfen. Teşekkür ediyorum. Ben her zaman arkadaş grubundaki böyle eğlendiren, biraz daha sessiz olan taraftım. Bana hep böyle insanlar dertlerini anlatırdı. Ben de çok önemsiyormuş gibi dinlerdim. Çok önemsemiyorum. <laughs> Ya yok o bana DM'den onu atmış, yok o bana Instagram'dan şunu yazmış, yok o bana şöyle laf sokmuş. Ya bana ne, bana ne? Milletin sana ne yaptığından bana ne yani bir noktada. O yüzden yani ben arkadaş grubunda çok yer edinemiyordum. <laughs> Yer edinmek zorunda mıyım? Evet zorundayım çünkü <laughs> evet zorundayım çünkü sosyallik önemli yani. Bir noktada yani arkadaşlarınızın affedersiniz biraz yağlama yapmanız gerekiyor. Biraz ah kanka sen çok iyi bir insansın falan yapmanız gerekiyor. Bende de o numaralar hiç yok yani. O yüzden arkadaşlardan biraz eksiğim. Ben yani fark ettim ki ben gerçek hayatta böyle çok gerçekçi arkadaşlar edinemiyorum. Ne yaptım? Sosyal medya arkadaşlıklarına dadandım. Bilmiyorum siz de öyle misiniz ama bence %100 bir şekilde sosyal medya arkadaşlıkları daha gerçek geliyor bana. Neden olduğunu bilmiyorum yani. Halbuki yüzünü görmüyorum, sadece sesini duyuyorum. Discord arkadaşlıkları mesela, sadece sesini duyuyorum. Ama çok yakın olduğum insanlar var. İnanır mısınız bilmem. Ya bana daha mantıklı geliyor. Kendi mentalimi daha iyi topluyor. Çünkü şey de hissetmiyorum yani sosyal medya arkadaşlıklarında. Şimdi 2 gün ona yazmadım. 3. gün yazmazsam şimdi problem. O yüzden ona mecbur yazacağım. Şimdi 2 gün görüşmedik. 3. gün görüşmezsek şimdi... Yani her bölümde bunu söylüyorum ama ben bir yaşa geldim artık. Yani ben 25 yaşındayım ve sürekli şey yapamam yani, size anlatabiliyor muyum? Sen çok özelsin. Ay seni çok özledim. Lütfen görüşelim. Bütün zamanımı sana ayırmak istiyorum. Ben bunu yapamıyorum arkadaşlar. Ya her bölümde aynı şeyi söylüyormuşum gibi oluyor ama hayat. <laughs> Hayat yani bana bir vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlıklarımı etkiliyor. İlişkilerimi etkiliyor. Zaman, zaman ne kadar hızlı geçiyor ben anlamıyorum yani. O yüzden arkadaşları da ilişkileri de ben birazcık saldım. Çok fazla önem vermiyorum. <laughs> Yalnız öleceğim büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok yani. Sürekli kazık yiyorum arkadaşlar. Mesela yediğim kazıkları biraz anlatayım isterseniz. Bu çok böyle kazık gibi değil ama ilk safe'le başlayalım bence. Bir tane arkadaşım vardı. Bunun ismi ne olsun? Body shaming yapacağım ama bu kişinin ismi Portakal olsun.
Çünkü arkadaşlar ben zayıf bir insan değilim. <laughs> Hikaye böyle başlıyor, evet. Ben de zayıf bir insan değilim. Portakal da zayıf bir insan değildi. Bu yüzden ben İstanbul'un bir dışında oturuyorum. Portakal da Beşiktaş'ta oturuyor. Böyle düşünebilirsiniz. Bizim arkadaşlığımız 2-3 yıllık bir arkadaşlıktı. Ve sürekli şöyle ilerliyordu. Biz sosyal medyadan tanışmıştık ama birdenbire o benim real life arkadaşım oldu. Ah ne kadar tatlı değil mi diye düşünebilirsiniz ama öyle değil. Çünkü <laughs> Portakal götünü kaldırıp 10 metre bile ileri gitmek istemiyordu. Sadece Beşiktaş'ta buluşmak istiyordu. Sadece onun ayağına gidersem görüşebiliyorduk ve ben ayağına gidiyordum. <laughs> Arkadaşlar bunları yapmayın işte bakın. Ben bir yıl falan 7 günün yani bir haftanın 6 günü Beşiktaş'a geldim. Neden? Arkadaşım ya seni seviyorum. Hayır ya gelmeyeceksin kardeşim. Niye geliyorsun zaten? Bir noktada arkadaşlarımız bu yüzden bitti yani. Sürekli bu arkadaşları yürütmek isteyen taraf ben olamam bir noktada. O yüzden Portakal dilimlendi ve yendi. Portakalı bitirdim. Sürekli ben gelemem Beşiktaş'a. Biraz da sen avcılara gel. Biraz da sen kültür şoku yaşa. Tamam mı Portakal? Portakal, portakal, ortak. <laughs> Şaka şaka. Mesela Portakal'la bu yüzden arkadaşlığımı bitirdim arkadaşlar. Sürekli ben gelemem yani biraz da karşı taraftan değil mi? Hemen notlarıma bakıyorum diğer biten arkadaşlıklarıma. <laughs> Ay bu gerçekten tramvay ya. Bu gerçekten benim tramvayım. Arkadaşlar benim bir tane flörtüm vardı. <laughs> Ay ne yapayım, bu da storytell'ine döndü bayağı. Storylerimi anlatıyorum, hikayelerimi anlatıyorum ama ne yapayım arkadaşlar, doluyum yine ben bu hafta. Benim bir tane flörtüm vardı. Bu flörtle yine sosyal medyadan tanışmıştık ama Discord arkadaşlığı üzerinden ilerleyen bir flörtümüz vardı yani aramızda. Ve 3 kişiden daha fazlaydı bu arkadaş grubu yani. Sosyal medyada böyle neredeyse 10 kişilik kalabalık bir arkadaş grubuna sahiptik. Her gün konuşuyoruz, her gün Discord'a giriyoruz, sesli konuşuyoruz, webcam açıyoruz birbirimize, Zoom'dan konuşuyoruz falan filan gibi bir samimiyetimiz vardı ve bir noktada bu gerçek hayata dönüştü. Bu hikayedeki arkadaşımın adı da şey olsun. Ne olsa Kurnaz olsun. Şimdi Kurnaz'la ben aşırı yakınım. Dediğim gibi her gün konuşuyorum. Kurnaz, Kurnaz, ne haber, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ay ben seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Böyle bir samimiyet gibi düşünebilirsiniz. Kadın bir arkadaşım bu bu arada. Hani cinsiyet vermedim önceki hikayede ama benim arkadaşlarım genelde kadındır yani. Bu hikayedeki de herkes bayan. <laughs> Ve flörtümle de ben o dönem hiçbir şekilde birbirimize güven vermiyoruz. Aşırı toksik bir iletişimimiz var. Flört diyorum ama artık yani biz olmuş gibi bir şeydik yani. Ama dediğim gibi güven sıfırdı ve ben bu yüzden şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Onun kişiliğini bildiğim için bir tane Tinder hesabı açtım.
Bilirsiniz hiç yapmam. Bir tane Tinder hesabı açtım ve yakın oturuyorduk birbirimize. Tinder'ı bilenler için anlatıyorum özellikle detaylı. Böyle konumumu düşük tuttum. İşte yaş aralığını belirledim falan. Gece benim mesaim buydu. <laughs> Kaydırıyordum çünkü biliyordum yani onun Tinder kullandığını ve yani kendi fotoğrafımla hesap açmadım zaten. Başka böyle yakışıklı bir çocuk olarak açtım. Kaydırıyorum ve karşıma birden flörtüm çıktı. Böyle kaynar sular mı iner kafamdan? Böyle yani kötü bir geceydi ve bu zaten gençliğimde olan bir hikaye. Şu an olsa yani ağzına sıçarım. Bozulmuştum falan, üzülmüştüm. Şu an olsa hiç umurumda olmaz da. Böyle şeyler de yapmam yani şu an olsa. Gideceğim ben Tinder'dan hesap açacağım da saatlerce kaydıracağım onu bulmak için. Hadi bir oradan. Şu an hayatta yapmam ama o dönem çocukluk, ergenlik işte bir şekilde yapıyorsun. Ve ben flörtümün Tinder'da olduğunu gördüm. Sonra gide gide, <laughs> gide gide ne ya? Sonra koşa koşa Kurnaz'a anlattım. Dedim görüyor musun böyle bir şey, inanamıyorum. Bu ne? Nasıl bana böyle bir şey yapar falan diye anlatıyorum. O da aa nasıl böyle bir şey yapar diye sinirleniyor. Sonra ben Discord'da üçümüz aynı odadayken, Discord'u bilmeyenler için de böyle ses sohbet odası gibi düşünebilirsiniz. Yani normal telefonda konuşuyormuş gibi. Sonra böyle anlatıyorum. Flörtüm, flörtüm sen böyle bir şey yapmışsın. Ben seni denemek için Tinder açtım, böyle bir şey yaptım. Ve flörtüm dediği şey, senin en yakın arkadaşın bunu biliyordu ki sana söylemedi mi? Şok. <laughs> Ben orada ipto, ben orada yerlerde yatıyor, ben orada kurnazı boğmak istiyor falan. Kurnaz hiçbir şey söylemiyor ve bir noktada sesten çıkıyor, gidiyor. Arkadaşlar niye sürekli böyle şeyler yaşıyorsunuz? Ben aldatılıyorsam kurnazın bana söylemesi gerekiyor. Sen yakın arkadaşsın ya. Yakın arkadaşlardan yediğim kazıklar yeter artık arkadaşlar. Arkadaş falan istemiyorum ben. Tek arkadaşım sizsiniz, anlatabiliyor <laughs> Yani benim arkadaşım kalmadı. Sürekli kazık yiyorum. Siz de abone olmazsanız sizden de kazık yemiş hissedeceğim yani. Artık bir abone, artık bir like, artık bir comment. Bunlar yani bu terapi de çok zor geçiyor. Bakın arkadaşlardan da kazık yiyorum, ilişkilerden de kazık yiyorum. Ben yine bu bölümü de bitiremiyorum. Çok sinir oldum. Ve ağlayacağım yani şimdi. Burada daha bir sürü arkadaş kazığım var benim. Hangisini anlatacağım? Hangi birini anlatacağım? Şu an zaten saysan saysan 2-3 tane arkadaşım kalmıştır. Sürekli kazıklar, sürekli bir oyunlar. Ne oluyor ya? Sizin işiniz mi yok kardeşim? Sizin hiçbir işiniz yok. Özgür'e komplo kuralım mı diyorsunuz? Ben gerçekten anlamıyorum. Biraz iş edinin. Biraz work ya. Biraz zaman öldürmece. Biraz Netflix and chill. Allah aşkına yeter ya. Öyle yani arkadaşlar, ben arkadaş edinmek istemiyorum. Siz de yani edineceksiniz de kimseye güvenmeyin bu devirde. Babanıza bile güven. <laughs> Çok mu ciddi bir video oldu ama ben sinirlendim yani her bölüm. Ben şey yapamam burada. Terapist bey, terapist bey yapamam yani. Benim de bir art damarım, benim de bir kırmızı çizgim, bir şeylerim vardır ya diye düşünüyorum yani. Arkadaşlar yapmayın böyle şey. Kurnaz ve Portakal. Siz kim olduğunuzu biliyorsunuz. Size seslendim. Umarım anlamışsınızdır. Sizde o kapasite de yok ama anlayacağınızı umuyorum. Selamlar.
Ben portakalın neden portakal olduğunu anlattım mı? Galiba aşırı sinirlediğimde bahsetmedim bile bu arada. Yani portakal benim gibi kiloluydu ve şeyi savunduğu için onun adı portakal. Ay shame'ledim ve hikaye öyle kaldı. Umarım orada çıkıp gitmediniz videodan yani. Gerçekten body shame yapıyormuşum gibi oldu. Hayır, kiloları olduğu için ben gidemem, ben yapamam ya, ben kalkamam ki, ben şimdi binemem biliyorsun benim kilolarım var falan diye savunuyordu ve gelmiyordu. Ay, bu detayı söylemediysem eklemiş olayım. Yoksa shame yapıyormuş gibi olacağım. Nefro yani, ne shame'i? Sizce ben shame yapacak bir insan mıyım? Saçmalamayın yani. Arkadaşlar çok sinirliyim bu videoda ya. Özür dilerim. Bir sonraki videoda biraz daha safe bir şeylerden konuşalım. <laughs> Bir sonraki videoda ne konuşacağımızı zaten siz yorumlarda yazacaktınız hatırlıyorsanız. Yorumlarınızı bekliyorum. <laughs> Şimdilik bu terapimsi bölümünü bitirelim. Benim mentalim daha fazla çıldırmadan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hikayelerimi <laughs> beğendiyseniz <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızı iyi seçin. Tamam terapist bey ya. Arkadaşlarınızı iyi seçin. Ben şimdilik gidiyorum. Sizi seviyorum. Ve öpüyorum. Bye bye. <laughs>